Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çirkin kadın yoktur, makyajsız kadın vardır izleyeceğiz. Bugün çok abartılı makyajlı değişim videolarına bakacağız. Gerçekten ben birazcık göz gezdirdim. Böyle bir şey yok. Bu bildiğin kasten dolandırıcılık gibi bir şey yani böyle. Evet, gelin şöyle bir göz gezdirelim. Ve bu arada karantina günlerinde ben de isterdim böyle dışarıda daha güzel, daha büyük prodüksiyonlu videolar çekmek ama yapamıyorum.
Neden?
Çünkü dışarı çıkamıyorum.
Neden?
Çünkü çıkmamalıyız. Sizden de geçtiğimiz bu zor günlerde evden çıkmamanızı istiyorum. Neden istiyorum? Çünkü virüsü hep birlikte yenmemiz gerekiyor. Siz evden çıkmadığınız takdirde, birazcık sabrettiğiniz takdirde ülkece bu virüsü topluca yenebiliriz. Gün geçtikçe iyileşenlerin sayısı katlanarak artıyor. Yeni vakalar da azalıyor. Zaten kısa bir sürede de yenebileceğimizi düşünüyorum. O yüzden talimatlara uyalım. Ne denirse yapmalıyız. Zaten karantinada evden çıkmadığımdan dolayı, kimse de beni görmediğinden dolayı ben dört günde bir duş alıyorum. Belki de bir haftada bir. Ama şu anda size özel videodan önce duş aldım. Yani tertemizim. Bu sizi ilgilendirmiyor. Neyse, devam. Siz de benim gibisiniz diye umut ediyorum. Bu makyajların genel olarak ustaları genelde Asyalılar oluyor zaten. Gelin bakalım direkt buradan. Mesela bu ablamız var. Makyajda bize neler yapabileceğini gösterecek. Makyajı da bu üç kutudan çıkarıyor. Yani bu üç kutuyu yüzüne sürecek. Bakalım ne çıkacak. Hadi bakalım başlıyoruz. Ne olabilir ki diye düşünüyorum. Herhalde şu anda lens takıyor. Evet, mavi bir lens taktı. Kafasına bir şekil çizdi. Ne olduğunu bilmiyorum. Bir makyaj ayini gibi bir şey. Devam edelim. Sonra kafasını bembeyaz yaptı. Kaş çizdi. Bir şeyler içiyor. Ne yaptı? Dişlerini beyazlattı galiba. Bilmiyorum ne yaptı. Sonra gözlerine boya çekiyor ama ben ne çıkabileceğini hiç tahmin edemiyorum. Bu Asyalılar beni korkutuyor. Kirpik taktı. Ve hat çiziyor burnuna. Burnuna olmayan hatlar çizdi. Okey. Jawline, jawline'ını çekti. Bir bant yapıştırıyor daha iyi gözüksün diye. Ben de hepsini biliyormuş gibi anlatıyorum. Dudağını değiştirdi. Duda- dudağını olmayan şekilde ruj çekti. Aslında dudağı böyle ama farklı bir açıdan ruj çekti. Güzel taktik. Sonra saçlarını yaptı. Boynuna sprey sıktı. Boynuna bile makyaj yaptı. Oha. Olmayan elmacık kemiği. Ne, ne kemiği bu bilmiyorum adını ama. Olmayan kemik yaptı bak buraya. Ve finalde buna dönüştü. Yok. Yok anasını. Abi öyle bir şey olamaz bak. Ben şu anda önceki halini hatırlamıyorum. Ama bir daha bakalım önceki haline. Bu buna dönüştü. Oğlum inanmayın. İnanmayın. Hiç kimseye inanmayın. Hiç kimseye inanmayın. Önce deyin gel bir senin yüzünü yıkayacağım. Gel bir yüzünü yıkayalım diyeceksin. Ondan sonra sahtekarlığı bırakacaksın. Bilmiyorum yani makyaj yapmak yapılması gereken bir şey bence. Bakımlı olmak ama bilmiyorum bunun hangi seviye. <laughs> Ve bu tarzda daha fazla tepki videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz daha fazla tepki videosu gelecek. iki yüz bin like geçerse bu tarzda videolar daha çok gelecek. O yüzden şu anda videoyu beğenin. Beğen. Okey, yani bu haliyle baktığım zaman okey, yani güzel bir kadın.
Yani okey yani normal bir insan. Herkes insandır da. Neyse siz beni anladınız. Burnundan bir şeyler çıkarıyor. Gözlerinden bir şeyler çıkarıyor. Lens çıkarıyor. Kulağı, yanaklarına kadar yanaklarını söktü kadın. Abi insanlar gerçekten yüz, yüz filtresi yapmış kendine. Doğal bir yüz filtresisin sen. Baştaki haline bak. Finaline bak. Oğlum ben de mi yapsam lan? Bari birazcık yakışıklı olurum lan. Bak işte işte böyle aldanılıyor. Herkes böyle başlıyor bu makyaj sanatına. Şovu kes diyorum ve devam ediyorum. Okey, başlıyoruz. Ne, ne çıkabilir çok merak ediyorum. Her şeyi hazırlamış. Başlıyoruz. Makyaja. İlk olarak hepsi aynı şeyi yapıyor bence. Böyle yüzüne yüzünü bembeyaza boyuyor. Pürüzsüzleştiriyor yüzünü bembeyaza boyayıp. Sonra üstünden bir şey daha geçiyor. Sonra gözlere girdi. Gözlere resim yaptı ve finalde ona dönüştü. Yani çok fark var ya. İkisi aynı insan mı desen saçmalama A Q derim yani. Siz de favoriniz yorumlara yazın arkadaşlar. Favoriniz yani şu dakikada en büyük değişim bu kadında oldu diye. Yani ben de seçeceğim. Bilmiyorum. Şu anda favorim birinci. Birinci muhteşem oldu yani. Helal olsun, sen bir dolandırıcısın yani. O da şu. Okey. Yani nereleri fake olabilir diye düşünüyorum. Elini saçına attı. Herhalde saçı fake. Evet, saçını kapatmış. Gerçek saçı burada. Gözlerini çıkartıyor. Gözü aynıydı. Niye tekrar lens takmış ki bilmiyorum. Sonra kafasındaki gözlerindeki şeyleri siliyor. Ağzını yüzünü siliyor. Ve böyle oluyor. Ya bu kadın tatlı lan. Makyajsız sen daha tatlısın. Niye makyaj yapıyorsun ki bu kadar yani? Normal daha tatlısın. Baksana hanım hanımcık. Yani burada şunu da demek istemiyorum. Herkes insan sonuçta. Kimsenin güzelliği, dış görüntüsü kimseyi ilgilendirmez. Kimseye güzel, çirkin demek de yanlış bence. Herkesin kendi zevkine. Fakat bu kadar makyaj yapıp bu kadar yüzüne sürün sür, sürün sürün sürülmek bence doğallığa aykırı. Bu kadar fazlası en azından. Bak bu ne olabilir ki yani? Burnunu söktü bu. Burnunu söktü, burnuna kalıp yerleştirmiş. Sene, çenesini de söküyor. Vol yılan gibi deri atıyor kadın buralarından buralarından. Kaşları çıkarıyor, gözleri çıkarıyor. Yani aslında bir maske takmış gibi suratına. Bana bana onu gösteriyor en azından. Bir maske takmışsın suratına ve onunla dolaşıyormuşsun gibi hissettiriyor. Yani bu kadar makyaj yapmak cilde de... Ben çok mu konuştum ya? Bayağı çok konuştum. Neyse devam. Evet, bu finalde ne olabilir? Çok merak ediyorum. İzliyoruz. Başlıyor suratını boyamaya. Hepsi aynı. Hepsi boyayarak başlıyor. Ya bu kadar makyaj yapmak yüze zararlı değil mi ya? Yani orijinal yüzünüze zarar veriyor bence bu kadar makyaj yapmak. Bilmiyorum. Bence verir. Baksana bir kalıp boya sürdü yüzüne. Kaş çizdi, göz çizdi.
Değişiyor. Ben de yaptıracağım. Boyayacağım yüzümü. Başlayacağım böyle bembeyaza boyamaya. Ama sakal var. Sakal sıkıntı. Çekti gözlerine makyajı. Dudaklarına çekti. O, o. Baştakine bak. Sondakine bak. Hepsinin suratı böyle inceliyor. Yani böyle olan surat böyle oluyor. Ne güzel anlattın Enes Batur. Okey, okey. Başlangıç. Finali merak ediyorum. Finali merakla bekliyorum. Okay. Hadi be. Ya sen ne yaptın? Sen aynı kişi değilsin. Arkadaşına verdin kamerayı ya. Nasıl ya? Bir, bir bak ya. Yok be, aynı kişi. Öyle mi? Bilmiyorum. Arkadaşım bu dese inanırım. Bu ben değilim dese inanırım. Okey. Şimdi ne çıkacak? Geliyor. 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 FaceTime. Okay. Kadın elf yaptı kendini. Kulak kulağını elf yapmış. Anime karakterine dönmüş. Yok abi ya. Yani bence bu kadar dolandırıcılık ya. Okey, geliyor. Koydu yumruğu, başladı. Haca dedi, haca. Sinir attı. Boynunu boyadı. Gözlerini boyadı. Yanaklarını boyadı. Okey, devam. Nereye nereye kadar? Oğlum Türklere makyaj yapıyor, başka kadınlara makyaj yapıyor diyorsunuz da bu Asyalılardan korkulur bu makyaj konusunda. İnanma. Gel bir senin yüzünü yıkayalım de. Gel bir elimizi yüzümüzü bir su çarpalım de sonra konuş. Baksana. Bakın bunun sonraki hali ne olacak? Herhalde suratının diğer tarafı sonra ilk hali, sağ tarafı da makyajlı hali herhalde. Bakalım. Çek elini. Bu da makyajsız hali. Yani o kadar fark yok seninle. Yani ilk baştakilere dönüp baktığında. Hadi bu, bu ne olabilir? Bir dakika dur. Şu an bunu çok merak ediyorum. Ne çıkabilir yani? Geliyor. Biraz da balık etli.
Hanımefendi kızımız.
Göz. Yani her şeyi takıyor. Her şeyi çakıp çıkarıyor. İnşaat yaptın be oraya. Ama ustalaşmış hepsi resim konusunda. Bunlara bir resim çiz desen, şu şunu şu makyajı yapanlara gel bir iki dakika bir tuvale resim çiz desen Mona Lisa'dan güzelini çizerler. Yani bayağı fark etti aslında. Aslında bayağı fark etti yani. Bildiğim bayağı fark ya, tamam. Bir de şuna bak. Bir de şuna bir bak. Bir şuna bak. Bir de şuna bir bak. Ben ilgilendirmez. Ben, ben ilgilendirmez. Nasıl mutlu olmak istiyorsa her insan öyle olmalı. Yani makyaj mı yapıyorsun yap. Saçın rengini mi değiştirmek istiyorsun değiştir. Ama ben tercihen doğal kızları seviyorum. Nasıl kendim doğalsam biraz bakımlı olsun yeter. Ama yüzüne gidip de başka bir kızın yüzünü yapıştırıp gelme. Sen her halinle güzelsin. Kendi halinle güzelsin çünkü sen.
Teşekkürler tatlım.
Bu yarısını boyamış, yarısını boyamamış. Şimdi diğer yarısını bizimle birlikte boyuyor bak. Sağ taraftaki gibi yapıyor diğer yüzünü.
Of of. Yani fanteziler fanteziler. Baksana telefonundaki anime karakteri gibi yapmış kendini. Bu Asyalılar anime karakterlerini ama harbi öyle alımlı, bakımlı, güzel yapıyorlar ki kendilerini de makyajla öyle yapıyorlar zorla. Sen ne yapıyorsun abla, niye? Niye gül yemeye çalışıyorsun? Ağzına niye gül sokuyorsun? Niye? Niye bunu yaptın? Evet, finalde herhalde gülle bir poz verecek veya gülle değiştirecek. Evet. Bayağı değişmiş. Bir de mavi lens takmış. Bir de kafasına taş takmış. Sen en büyük prensessin sen. Ne çıkabilir ki mesela buradan? Boyamaya abi direkt eline dökmüş böyle kalıp olarak girdi yüzüne. Herhalde yüzünü bir yıkadı. Bilmiyorum ne yaptı ama böyle kalıp olarak döktü ve girdi. Yani sürdüğü şeylerin ne olduğunu bilmiyorum ama <laughs> korkuttu yani böyle böyle elime, eline döküp de girmesi. Gözün, gözünün içine bile boya çekti lan. Oğlum onu kim görecek? Gözünün içine çekilen boya. Bilmiyorum, ben korkarım. Şu çenelerini hepsinin ipince yapma huyu var ama böyle. Çeneler ipince olacak. Burun dümdüz olacak şöyle. İncecik. Şuralar alttan şey olacak. Acaba ben de mi yaptırsam? Burnumu şöyle kaldırsam böyle. Baksana neler çıktı finalde. Bir videoda böyle bir şey yapmak istiyorum böyle. Kendimi bu makyajı yapan kadınlardan bir tanesini bulup makyajlatacağım. Kadına dönüştüreceğim kendimi. Bir gün boyunca kadın gibi dolaşacağım. Ama böyle çok güzel bir kadın olacağım, anladın mı? Öyle böyle değil. Bir de ses yapacağım. O güzel video ha. Video fikri bulduk buradan. Telefonda gösteriyor bak, ben buna dönüşeceğim diyor. Nasıl olabilir ki yani, buna nasıl dönüşebilir? Dönüş bakalım. Kocaman bir mavi lensi taktı. Yani oldu gibi. Oldu gibi yani, o telefonda gösterdiğinin aynısı. Bence ol bence oldu. Instagram filtresi gibi kadın. Tamam, şimdi makyaj çıkaracak bu da. Abi yüzlerinden bir şeyler söküyorlar ya böyle kalıp şeklinde. O ne ne acaba? O kocaman bir bant. Yani Türkiye'de görmedim çünkü hiç böyle kız arkadaşlarımdan hiçbiri böyle yüzünden bant sökmedi bir anda, şükürler olsun. Veya ben fark etmedim. Hep bantı benden gizlice de sökmüş olabilir ama. Sen ama bayağı bir değiştin sen. Sen ama bayağı bir değiştin be. Bir şu kadına bak, bir şu kadına bak. Bilmiyorum ben mi çok? Bilmiyorum. Yani kadınlar beyazdan siyaha dönüyor. Siyah değil de esmere dönüyor işte. Hepsi ama. Söktüler, gözlerini çıkardılar, kaşlarını çıkardılar. Kaşlarını da çıkardılar yani. Kaşlarını çıkardılar. Bildiğin kaşı kalmadı baksana. Var orijinal kaşı da galiba boyanmaktan dökülmüş de olabilir kaşları. Yani şu, şu. Yani helal olsun. Bu kasıtlı olarak dişinin bir tanesini siyah boyamış ama. Özellikle kendilerini çirkinleştiriyorlar. Bak nasıl da makyajla güzel oldum gibi de ercesine. Bakalım nasıl güzel olacaksın. Yani bilemiyorum. Baksana kendine Rambo boyaları çekti bak. Üf.
Bekliyoruz. Sabırla bekliyorum. Ne ne olabilir diye ya. Yani ne olabilir ya? Boyadıkça boyuyor, boyadıkça boyuyor. Bu da uzun sürüyordur ha. En az yarım saat şu makyajı yapmak. İki bant yapıştırdı. Okey. Sonra bir şey daha taktı. Burunla gözlerine şey yaptın. Peruk da taktın. Bir de birisinin vücudunu üstüne böyle kılıf gibi giy, okeysin. Sen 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 olamazsın. Ben inanmıyorum. Sen sen olamazsın. Aklım almıyor, yemin ediyorum. Kendimi ısıracağım. Ben neden böyle duruyorum diye yani. Kendimden şu an tiksindim. Gidip makyaj yapacağım. Yüzüne biraz siyah boya sürmüş ama kendini çirkinleştirmiş biraz. Veya orijin... Baksana abi, kalıp kendini Mona Lisa gibi boyadı be. Oho. Rambo boyaları bir kalıp boya sürdü. Baksana yeni bir ten rengi oldu kadının. Yeni bir ten rengi oldu şu anda. Abi boynuna sıktığı boya mı, krem mi bilmiyorum ama koluna da sürüyor bu makyajı. Kolu da güzel, kolu da parıl parıl parlıyor. Şimdi yüzünü yıkıyor mu, ne o? Gül suyu mu? O daha parlatan bir su bu. Oo. Yani orijinal hali bence tatlı ya. Yani öyle bakımsız. Biraz bakımsız gözüküyor sadece şu an. Yataktan kalktığınız haliniz gibi. Kim yataktan kalkınca güzeldir ki zaten. Yataktan kalktığı hali gibi. Sonra başlıyor duş almaya. Takıyor bir tane lens. Kafasına kare bir bant yapıştırdı galiba, bilmiyorum. Sonra uuu diye dans ederek yapıyor. Yani çok değişmedi şu anda, ilk hali gibi. Kaş çizdi, okey. Kaşları çıktı. Gözleri biraz okey. Tamam yeter. Tamam çok oldu. Tamam yeter, böyle değilsin. Tamam daha yapma. Tamam yeter ama. Yuh ebesin nikahı, şeye benzedin. Bir tane uzaylı animasyonu vardı ya, kafası kocamandı, zeki, mega zeka. Bu videodan sonra hiçbir kadına inanmayacağım galiba. Baksana bak bak. Ne kadar değişebilir mesela bu kadın. Bakıyoruz. Bembeyaz gene kaş yapıştırdın. Gözleri boyadın. Yani bu videoyu izleyen kadınlar ne hissediyor bilmiyorum. Siz de yorumlara yazın yani. Ben, ben mi abartılı buluyorum yoksa sizce de mi öyle bilmiyorum. Baksana. Daha bitmiyor yani. Ben makyajı izlerken sıkıldım. Bu yaparken sıkılmıyor. Yeni bir dudak yaptı. Olmayan bir dudak oldu şu anda kadında. Yani böyle bir dudağı yoktu oğlum kadının. Acaba videonun yarısında başka bir kadın geliyor. O oturuyor, ona makyaj yapıyorlar. Sonra baştaki de farklı mı lan? Yani bu kadar olamaz ya. Gerçekten buna yuh diyorum, favorim bu olabilir yani. Şuna bak.
Bir de şuna bak. Bilmiyorum. Bir, gerçekten bilmiyorum. Bak sadece. Sadece bak diyorum. Okey. Makyaj geliyor. Gidiyor. Geliyor. Hızlan bakalım bakalım. Geçiyorum. Geç. Geç. Geçtim. Geçtim. Geçtim ve wow yani. Yani, yani wow yani. Yani böyle böyle bir şey olamaz. Hmm. Hmm, yüzünde biraz yaralar var. Belki sivilce izidir, belki başka bir şeydir. Bilmiyorum. Benim de bazen oluyor buralarımda, buralarımda. Fark ediyorsunuz. Ne yapmış bakalım? Ne, ne olabilir ki? Yaraları kapatacak. Asyalı kadınlar haricinde başka kadın izlememiştik. Bu kadın ilginç gelebilir. Dur bakalım. Bir dakika. Aynı kadın mı? Aynı kadın. Aynı kadın. Kadın kendine inanamadı. Kadın kendine inanamadı. Yuh anasını. Kendine inanamıyor baksana. Bayıldı kendine. Ama ya, oğlum kadın şişmanlamış ama yalnız. İlk hali bence daha güzeldi. Bilmiyorum yani biraz sivilceleri vardı yüzünde ama bence ilk hali daha güzeldi. Burada şişmanlamış kadın. Baksana ağlıyor ağlıyor. Bana ne yaptınız diyor, bana ağlıyor be. Ya ben şunu fark ettim, dudak şekillerine göre ruj sürmüyorlar. Kendi dudak şekillerini istedikleri gibi ruj sürüyorlar. Mesela fazladan dudağı varsa az ruj sürüyor. Çok dudağı varsa küçücük ruj sürüyor. Bak bakalım ne olabilir mesela bu kadın. Çıkardı burnunu söktü, saçını söktü, dut kulağını söktü. Saçındaki boneyi çıkardı, kaşını söktü, kirpiğini söktü, gözünü söktü. Göz yüz derisini söktü, yüzündeki deriyi söktü. Yüzünde değişmeyen şey kalmadı senin. Yuh va ya. Abi nasıl oluyor ya yani şu kadın, baksana yüzü şişti kadın. Yüz, yüzü bir kilo aldı böyle. Böyle bakıyor ekrana bir de. Ben neyim ki? Ha. Okey. Ondan sonra göz, lens, kaş, dudak, yanak, şey, boyalar ondan geçtin. Sonra ne oluyor? İlk hali ve son hali. <laughs> Göğüs de mi ekletmiş bilmiyorum. Göğsünü görmedik ilk halini ama. Yuh yani. Şu an şu haliyle okey olabilir. Okey dediğim yani o yani. Bak bir de öpücük atıyor. İlk haline bakıyoruz. Bir de geliyor son hali. Yılan. Sen yılan olmuşsun. Sen bir fişek olmuşsun be. Çok ilginç. Çok çok. Ben daha fazla dayanamayacağım galiba. Baksana abi. Şu değişimlere bir baksa. Bak içiyor boyayı, içiyor ya boyayı. Böyle izliyorum sadece bütün videoyu ya. Ne olursan ol gene gel. Gel ya gel. Ne olursan ol yine gel. Konseptli çalışma bu ya. Bilmiyorum arkadaşlar. Ben ben şok. Ben gerçekten şok yani ben. Son hali bu. Makyajdan sonraki hali. Yani ne kadar değişebilirsin ki? Adlı çalışma gerçekten. Benim favorimi göstereceğim bundan sonra. Gözlerin çöktü gözlerin. Bu kadar makyaj yapmaktan gözlerin çöktü bak. Belki bu kadar makyaj yapmasan zaten senin doğalın oydu. Baksana.
Ama benim favorim her zamanki gibi Master Guardian. Bu abi bu. Yani bundan iyi değişim görmedim ben ya. Ya şuna bir bak ya. Bilmiyorum, siz de yazın favorinizi ama siz de benimle aynı düşünüyorsanız seninle aynı düşünüyoruz Enes Batur yazın. Düşünmüyorsanız da
Hayır Enes Batur, seninle aynı düşünmüyoruz.
yazın ama bu ne ya bak. Bak. Aklım beynim almıyor. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla izlemeyeceğim çünkü hep böyle aynı. Siz de favorinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ve bu zor günlerde evden kesinlikle çıkmayın. Nedenini biliyorsunuz, anlattım. Çıkmayın, gerek yok. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizi çok öpüyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Buradakileri tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Buradakileri tıkla diğer videolara git. Buradan da kanala abone ol. Abone ol, tıkla git. Tıkla git, abone ol. Sosyal medyanın köpeğiyiz biz.